Selam beyler bayanlar, bugün gördüğünüz gibi Little Nightmares oynuyoruz ve e, küçük çocukla birlikte takılıyoruz. E, oyunun ek paketini aldım. Oyunu çok hoşuma gittiği için ne diyor bu? Benim. Oyun çok hoşuma gittiği için D L C paketini aldım. Oyun çok şey gerilim. Yani çok böyle nasıl desem yani böyle anlık şeyler oluyor yani böyle çok hoşuma gitti. Bak gördüğünüz gibi çocuk yüzüyor. Yüzüyor ama nereye yüzüyor ama nereye? Uçsuz bıçaksız bir şekilde gidiyor çocuk. Benim en korktuğum şey de bu. İşte bak en korktuğum şey bu işte. Denizde giderken bir şey seni tutup çekiyor. Daha doğru, daha doğrusu böyle dalgalı denizler korkutuyor beni. Ya şimdi böyle mi gidiyoruz oğlum? Nereye gidiyoruz böyle? Aç kapıyı. Aha. Evet. Bizim kör adam. Ben bir şey söyleyeceğim de ben bu kör adamı öldürmedim mi? Aha yakaladı. Aa Lesin gidiyor yine Lesin. Kör gidiyor yine. Ata bakayım aşağı. Evet burada, burada yine bir haşmetli göz var. Bana bakacak hali yok. Neye bakmış olabilir ki? Açalım. Buradan mı? Acaba şuradan mı ineceğiz? İn bakayım aşağı. Şöyle sola git. Evet, haşmetli göz. Haş. O ne lan? Aa gel bakayım. Lan. Aa gitti. Kaçıyor. Gel lan buraya. Ana kaçırdık kızı. Aa çocuk yoruldu. Bir böyle bir yaptı. Ey.
Ne lan? Burada yine haşmetli gözü var. Bir bakayım şuraya. Aha. Lan. Kız. Bu sefer ben mi kovalıyorum lan acaba? Acaba ben mi şey yapacağım? O köle götüreceğim. Reisine götüreceğim. Kızım bir bekle de bekle, kovalayan mı var seni? Bir dur geleyim yanına. Ben de kaçmaya çalışıyorum. Bak ben biliyorum. Hani neydi bir tane film vardı ya, hani açlık oyunları, hani bir tane başarmıştı ya oradaki bir tane ünlü birisi. İşte ben burada oyum. Ben başardım yani adamdan kurtulmayı. Lan ne oluyor oğlum? Hop. Bok gibi düştük he mi? Bok çuvalı gibi düştük oraya böyle lop diye böyle cuk diye. Şimdi ben buradan hangisini çekiyorum? Seni çeke çekemiyorum herhalde bunu. Daha çok şu kutu çekip çekeceğim gibi geldi bana. Evet. Çünkü sapı var orada. Ben de sap olduğum için. Ya bazen şöyle saçma sapan espri yapıyorum. Kendime sinir oluyorum. Çek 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 çek. Böyle şuraya da çık bakayım hele. Ha? O kızın elindeki fener değil mi lan? Ha şimdi daha da şey oldu. Baksana şuraya. Şimdi karanlık oldu. Sıçtık. Direkt rap bir bir lak diye şey olur mu? <laughs> Ana şuna bak. Kaç lan? Bir adamdan kaçıyordum, bir de sizden kaçıyorum ya.
E, hadi bakalım. Heh, ne oldu? Heh, ne oldu? Siz kimsiniz? Böyle bir iki büklüm olursun. Ha, işte tam oraya atlayacağım. Oh tamam, tek seferde atladık lan. Oluyor. Çocuk da şey ya, jimnastikçi falan herhalde, baksana tekte geçiyor hepsini. Evet, gidiyoruz yine bir yerlere. Niye böyle şey oldu şimdi? Çok garip geldi bana şimdi. Çocuk da hep de bok gibi düşüyor ya. Ve checkpoint aldık herhalde. Aynı loop diye düştü. Ama şimdi bir şey gelmesi lazım. Dedim geldi lan. Lan kaç evladım, kaç kaç kaç. Aha geldi. Yakaladı bizi köpek balığı. Neymiş lan bu? Eee. Ay. Bence bu aşağıda bir şey var. Burada yapabileceğim bir şey yok. Atla lan aşağı bir. Bu muydu? Şimdi. Atamıyorum. Zaten açamam. Bir şey deneyeceğim lan. At bakayım şunu.
Ha? Ayak. Çocuk böyle çarpıldı çocuk. <clears throat> Pardon beyler. Siz bu yoldan gelirken ben dönüyordum lan. Ama çaktırmayın ha. İkinci kez denemede yaptım. Yine bok gibi düştüm. Çocuk ne çekti lan şu bok suyundan. Bence oradan geçeceğim dedim. Bu ne lan böyle? Ne bir çekeyim hele. Çekemiyorum. Burada bir şey gördüm ama. Bir kor gördüm. Burada şey bordo bereli çıktı lan. Her yerden her şey yapıyor yani, tırmanıyor. Aha göz yandı. Göz. Bakayım bu neymiş? Ha, suyu atacağım, oradan geçeceğim direkt. Başaramadık abi. Biraz çık bakayım şuraya. Bence suyu yüksekteyken yapmam lazım bunu. Çünkü başka türlü baksana çıkamıyorum. Aklıma geldi de bok suyu dedim mi aklıma geldi. Bir ara şey yapıyorduk. Ee, Tut, tut şunu. Gel bir tane güvercin. Ee, kanatları mı ne herhalde şeydi. Ee, kanatları mı ne şey yapmış. Ee, nasıl desem. Kesilmişti. Şeydeydi böyle e, bu çukurundaydı yani böyle e, kanalizasyonun olduğu yerde mi neydi böyle açık alan. Benim olduğum yerde öyleydi böyle açık alanda. E, güvercin orada duruyor. Lan dedim bu, burada ne işi var? Baktım kanatları şey olmuş böyle e, kesilmiş. Checkpoint aldım. Orada tabi yanımda da şey var. E, benim o ajan var ya Kadir. Her zaman takıldım bir samimi arkadaşım var. Derken o güvercin de e, orada dur, kudurmuş, kuduruyordu orada bu alanda. Ama kurtardım tabii onu. Arkadaşlar birlikte kurtardım. Aha, ne oluyor oğlum? Zıplattı beni. Hadi o kutuyu zıplattın. Bunu da mı zıplatacaksın? Hadi bunu da zıplat. Aha zıplat. Bu adam haşmetli adam çıktı. Hadi bakalım sen mi daha hızlı yüzüyorsun diye diyeceğim de beni yakaladı. Lan lan lan. Böyle dalga geçersen yakalanırsın. Hadi bakalım şimdi tekrar haşmetli adamla kapışacağız. Bakalım bu sefer kim daha haşmetli olacak? Bakalım sen mi daha haşmetlisin ben mi daha haşmetliyim? Hey hey. Sen kimsin?
Orada da beklemezsin ama beni. O ne lan? Ee, niye gitmedi ona? Sonuçta bir şey, suda bir şey oldu. Alan oluşturdu. Şimdi. Kaç lan, kaç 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 kaç. Ay gayret, ay gayret. Çıktı. Bak diyorum bu çocuk bordo bereli. Bu kız da bordo bereliydi. Hop. Bak bu et. Şimdi diyeceksiniz ki nereden biliyor? Çünkü bu adamlar ete karşı bir şey var. Yanlış el attık hemen.
Hadi bakalım. Hadi yoluna hadi. Saklandım bak, kimse görmüyor beni. Hadi bakayım, ittir bakayım şunu. Bir kutu vardı. Çeke, çekebilir misin bunu? Aa. Müzeye ben nereye çıkacağım? Ha? Bir şey gördüm lan. Bir şey fark ettim. Evlat, evladım. Evladım. Diyorum harbi bu orada belirir. Ya bu niye her yerde su var kardeş? Ha şurada kutu var, dur kutunun oraya gideyim. Ben çıkarım. Ya da aslında ben niye çıkamıyorum ki?
Ya da ee, bu uzun sürecek gibi duruyor. Ben burada videoyu kapatmayı düşünüyorum. Tabii devamını getireceğim arkadaşlar. Çünkü bu gerisi bayağı fantastik bir şeye benziyor. Bana öyle geldi. Umarım e, beğenirsiniz. E, bu arada tekrardan bir küçük bir hatırlatma yapayım. E, yakın zaman içerisinde. Tabii hepsini birden çıkartmaya çalıştığım için tek tek yapmıyorum. E, hepsini tamamladığım vakit e, istediğiniz şeyleri yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.